Helal lan sana.
Onlar bu ülkenin pırıl pırıl evlatları. Bayrak sevgisi, vatan sevgisi aşılanan gençlerin gösterdiği hassasiyet sosyal medyada sıklıkla karşımıza çıkıyor.
Türk bayrağımızı aldı.
Yer Bursa. Direkte rüzgar nedeniyle katlanan Türk bayrağını sokaktan geçen üç çocuk fark ediyor. Bunu gören çocuklar hemen harekete geçiyor. Bayrağa zarar gelmemesi için temkinli davranan çocukların sırayla direğe tırmanarak bayrağı açmaya çalıştıkları anlar kameraya yansıyor. Birkaç denemenin ardından bayrağı başarılı şekilde açan çocuklar, Türk bayrağının yeniden gururla dalgalanmasını sağlıyor. Çocukların bayrak sevgisi izleyenlerin yüreğini ısıttı. Düzce Belediyesi'nin Cumhuriyet Bayramı'nda düzenlediği sosyal deneyde de vatandaşlar Türk bayrağının yere değmemesi için koşarak müdahale etmişlerdi. Vatandaşların bayrak hassasiyeti izleyenleri duygulandırmıştı.
Helal lan sana.
Aslında şaşıracak bir şey değil. İyi geliyor elbette ama bizim içimizde o asil kan diyor ya Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. Orada zaten yer alan bir şifre bu. Bizim kan hafızamızda yer olan, yer alan bir e, gerçekliğimiz, bir özelliğimiz. Çok şaşıracak bir şey değil ama iyi geliyor bu görüntüler. Böyle şeyler bize bizi hatırlatıyor.